Anniemarie Schimmel, Hallac, Kurtarın Beni Tanrı'dan ikinci bölüm. Hallac bir öğrencisine yazdırıyor. Andolsun ki Rahman ve Rahim olan Tanrı, hamd ona mahsustur, mutlak hakim olarak kendi kendine var olmuş bir özdür. Ezeliyetiyle kendi olmayan her şeyden tamamen ayrılmış ve kendi dışındaki her şeyden tecrit olmuştur. Hiçbir şey onunla karışmaz ve hiçbir şey onunla karıştırılamaz. Hiçbir mekan onu içine alamaz ve hiçbir zaman onu kavrayamaz. Hiçbir düşünce onu tahmin edemez, hiçbir şey onu tasavvur edemez. Hiçbir bakış ona ulaşamaz, hiçbir yorgunluk ona yaklaşamaz. Sonra cezbeye kapılarak şöyle dedi. Deliliğimdir seni kutlu yapan, hakkında ne düşünüyorsam şaşkınlıktan. Ah en sevdiğim aklımı başımdan aldı ve yay gibi bir kaşk ve aşk zaten yakınlığın bir yanılgı olduğuna işaret ediyordu. Sonra konuştu. Oğlum, kalbini onu düşünmekten ve dilini onu zikretmekten sakın. Ama bunların her ikisini de daima ona şükretmek için kullan. Zira onun varlığı hakkında düşünmek ve onun sıfatlarını hayal etmek ve onu kelimelerle tasdik etmek en ağır günahlardan ve en büyük kibirlerdendir. Bir tanık anlatıyor. Hallac'ın Bağdat pazarında şöyle bağırdığını duydum. Ey Müslümanlar, yardım edin bana. O ne ruhumla yakın bir ilişki kurmama izin veriyor, ne de ruhumu alıyor ki kurtulup huzura kavuşayım. Bu benim katlanamayacağım bir cilve. Sonra okudu. Ulu Tanrım, varlığımın bütünüyle senin aşkına sarıldım. Sen perdeleri kaldırdın ta ki seni ruhumda sandım. Kalbimi senden gayrı her şeyden çekip aldım. Her şey bana yabancı, hiçbir şey göremiyorum senin bana gösterdiklerinin dışında. Burada hayat zindanında senden uzak tutsağım. Çek al beni bu zindandan Tanrım, sana kavuşayım. Sükun ve sonra sessizlik ve sonra dilsizlik ve bilmek ve sonra bulmak ve sonra gömmek ve toprak üzerinde ateş ve sonra bir pırıltı ve soğukluk, sonra bir gölge ve sonra güneş ve kayalık ve sonra düzlük ve sonra çöl ve ırmak ve sonra deniz ve sonra kurumak ve sarhoşluk ve sonra ayılma ve sonra hasret ve yakınlık ve sonra buluşma ve sonra aşinalık, sıkıntı, sonra kurtuluş, sonra yok oluş ve ayrılık, sonra vuslat, sonra tükeniş, yakalama, sonra bir itme, sonra cezbe.
Ve insanın menzile ulaştıktan sonra hatırladığı en son şey bendir, benim kısmetim. Zira mahlukat arzuların kuludur ve Tanrı'nın hakikati uludur. Tanrı'ya yakınlık, Tanrı'ya uzaklık. Hallac bir defasında yatsı namazının selamından sonra şöyle dua etti. Ya Rabbim, bütün iyilikler sendendir. Bütün iyiliklerin ümit kaynağı sensin. Sen her önemli konuda müracaat edilensin. Her ihtiyacın giderilmesi için eller sana açılır. Senin her şeyi kaplayan lütfuna, affına ve merhametine sığınılır. Sen tanırsın fakat tanınmazsın. Sen görürsün fakat görünmezsin. Yarattıklarının kalplerinin en ücra köşelerindeki en küçük duyguları bilirsin ve sen her şeye kadirsin. Ben ise senin aşkının nesiminden bir esinti ve senin yakınlığından bir nebze koku bulduğum için yüce dağları alçak, gökleri ve yerleri küçük görüyorum. Andolsun ki bir anlık cezbe hali veya ateşli nefesimin bir lahzası karşılığında bana cenneti satmak istesen almam. Önüme senin bütün cezalarını ihtiva eden cehennemi koysan, onun ateşine tahammül etmek, senin bana kendini gösterdiğin anlara tahammül etmekten daha kolaydır. Yarattıklarının hepsini affet, beni affetme. Onlara merhametli ol, bana merhamet etme. Senden kendim için bir şey istemiyorum ve sana kendi haklarım için yalvarmıyorum. Ben kendimi sana teslim ettim. Bana istediğini yap. Nokta her çizginin başlangıcıdır. Çizgi ise bir araya gelmiş noktalardan oluşur. Dolayısıyla ne çizgi noktadan vazgeçebilir ne de nokta çizgiden. Ve her çizgi ister düz ister eğri olsun bir noktayla başlar. Ve insanın gözü nereye ilişirse ilişsin orası iki noktanın arasında bir noktadır. Ve bu hal gözle müşahede edilebilen her şeyden ilahi hakikatin zuhur ettiğinin ve gözle bir, görülebilen her şeyden parladığının işaretidir. Bunun için içinde Tanrı'yı görmediğim hiçbir şey görmüyorum diyorum. Güneş ne doğar ne batar seni gönlümde hissetmeden. İnsanlarla konuşmaya başlamam sözümü senin adınla bitirmeden. Yansam bile bir yudum su içmem bardakta senin suretini görmeden. Ne kederli ne mutlu bir soluk almam senin adını anmadan. Senin olmadığın bir yer var mı ki seni aramak için göğe çıkıyorlar? Açıkça sana baktıklarını görüyorsun. Lakin onlar kör, seni göremiyorlar. Sevgilimden bir güneş ışığı yükseldi gecenin içine ve batmak bilmeden ışıl ışıldı. Gece de görülebilir gündüzün güneşi. Gönüllerdeki güneş batmayı bilmez. Batının batını örtülüdür.
Ufukta ışıklarını gösterir sadece. Nasıl? Sadece zahiriyle bilinir o. Nasıl? Batını ise özün özüyle. Kör karanlıkta şaşırır mahlukat. Onu ararken izlerden başka bir şey göremez. Tanrı'ya, hedefe yönelir zan ve hayalle. Havaya dönüp yüzünü semayla konuşur. Halbuki Tanrı daima onların arasındadır ve her an onların hallerini değiştirir. Ah, ondan uzak olmadıklarını bir bilseler ve onun onları asla terk etmeyeceğini. Sen kalp ile zarı arasında usulca akarsın. Yaşın göz kapaklarından aktığı gibi. Ruhun mekanı nasıl bedense, senin mekanın da kalbin derinliklerindeki şuurdur. Kımıldayamaz hiçbir şey, hiçbir cansız, içlerine gizlenip onları kımıldatmasan. İman ve imansızlık. İbrahim İbn Fatik anlatıyor. Bir gece Hallac'ın yanına gittim. Namaz kılıyordu. Bakara suresini okumaya başlamıştı. Sonra kaç rekat namaz kıldı bilmiyorum. Beklerken uykuya dalmışım. Uyandığımda Fussilet suresini okuyordu. O zaman anladım ki Kur'an'ı hatmetmek istiyor. Kur'an'ın bütününü bir rekatta okudu. İkinci rekatta da daha fazlasını. Namazını bitirdikten sonra bana döndü ve gülümseyerek dedi ki, onun rızasını kazanmak için mi namaz kıldığımı zannediyorsun? Onun rızasını ibadetleriyle kazanacağını sanan kimse, onun hoşnutluğu için bir fiyat biçmiş olur. Sonra gülerek devam etti. Salik kemalat duygusuna erişince kendinden geçer. Artık düşünmez vahdeti. Şehadet eder hakikate. Aşkın ona öğrettiği namaz aşıklar için bir küfürdür sadece. Bir dost anlatıyor. Bir gece çölde dolaşmaya çıktım. Baktım ki hallac bana doğru geliyor. Yaklaşınca selam verdim. Bana, burada bir aç köpek var. Bana kızartılmış bir kuzu ve iki pide al getir. Burada bekliyorum dedi. Gittim, bir şeyler aldım getirdim. O köpeği kendi ayağına bağladı ve kuzu ile pideleri önüne koydu. Et ve pideyi yedikten sonra köpeği serbest bıraktı. Köpek gittikten sonra bana döndü ve şöyle konuştu. Günlerdir nefsimin benden istediği buydu. Ben hep direndim. Ancak bu gece nefsimin istediklerini bulmak üzere dışarı çıktım. Ancak Ulu Tanrı beni onun üzerinde muzaffer kıldı. Sonra cezbe halinde okumaya başladı. Ben şimdi Tanrı'nın dini için kafir oldum. Kafirlik bana farz, lakin müminlere haram. Sonra bana geri dön ve git, arkamdan gelme, yoksa zarar görürsün dedi.
Öğrencilerinden biri anlatıyor. Mehtaplı bir gecede Ahmet bin Hanbel'in mezarını ziyarete gitmiştim. Uzaktan bir adam gördüm. Yüzü kıbleye dönük duruyordu. O farkına varmadan yanına yaklaştım. Hüseyin İbn Mansur olduğunu gördüm. Ağlayarak şöyle diyordu. Ah beni aşkıyla sarhoş eden ve şaşkınlığıyla şaşkına çeviren sen. Ezeliyetinle her şeyden münezzehsin ve tek başına hakikat tahtında oturmuşsun. Senin o tahtta oturman yerin orası olduğu için değil, adil olanın o olduğu içindir. Senin uzaklığının sebebi farklı olmandadır. Yoksa kendini uzaklaştırmandan değil. Senin huzurunda olmak seni tanımakla mümkündür. Mekan değiştirmekle değil. Senin gaybın kendini perdelediğin içindir. Uzaklara gittiğin için değil. Üstünde sana gölge düşürecek, altında seni kaldıracak hiçbir şey yoktur. Önünde seni sınırlayacak, arkanda sana yetişecek hiçbir şey yoktur. Sana yalvarıyorum, senin kabul buyurduğun bu mezarların ve benim aradığım makamların yüzü suyu hürmetine. Beni, beni, beni benden koparıp aldıktan sonra beni bana geri verme. Beni benden gizledikten sonra beni bana bir daha gösterme. Beni öldürmeye kalkacak kullarının ve düşmanlarımın sayısını arttır. Beni fark edince dönüp baktı ve gülümsedi. Sonra başını geri çevirdi ve dedi ki, İçinde bulunduğum hal müridin ilk mertebesidir. Ben hayretler içinde sordum. Şeyhim, sen ne diyorsun? Eğer bu müridin ilk mertebesi ise onun mürşidinin mertebesi nedir? Yalan söyledim. Bu Müslüman olmanın ilk mertebesidir. Hayır, yine yalan söyledim. Bu daha çok kafirin ilk mertebesidir cevabını verdi. Sonra üç defa haykırdı ve yere düştü. Ağzından kan gelmeye başladı. Eliyle bana uzaklaşıp gitmemi işaret etti. Onu o halde bıraktım ve gittim. Ertesi sabah onu Mansur Camii'nde gördüm. Elimden tuttu, beni bir köşeye çekti ve dedi ki, sana Tanrı adına ant veriyorum. Dün gece gördüklerini kimseye anlatma.